Bakalım neler var. Dur. Ah, ah. Slip it. I got a dish. Slip it. Oh man, I go up, slip it. Not play, slip it, but not slip. Uçuyorum lan.
Alemi bitirdi Ayşe. Korudu.
Öl lan. Öl lan. Öl, öl, öl. Ne oldu lan?
Ay baksana geriden geldi Ayşe.
Abi bir saniye, bir saniye. Vay be, ne güzel şeyler varmış. Anayas. Bu da onun
Toplara şeye baskete atalım.
bilmem ne hali. Bu çabucak ölüyor. O zaman bununla da ölür. Pispanayım. Aa! Adam beni testereyle öldürecek. Oğlum sen hiç insan adını bir şey görmedin mi? Oğlum bu ne lan? Kolayca ölüyor. Bu. Oha. Allah'ım hepsi kolayca ölüyor. Sen yanıyor. Oha bu dayandı be. Bak. Rino Rino Tosterino. Aa, ne oldu? Yere mi çakıldı? Uy, kıyamam. Bakalım bu zordu. Bu çok hızlı. Bak. Bak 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 içinden ne çıktı? Aa, aa. Aa. Gel gel. Gel lan buraya. Seni ateşlerde cayır cayır yakacağım. Ne oldu la?
Ömer saat kaç oldu ama?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay.
Yat kararı uyu oğlum.
Duli. Duli duli duli. İşte ben yatacağım. Şimdi bizim bir şey yapmamız gerek. Ne yapsam acaba? Şimdi bir şey diyeceğim. Ama bu yarasa. Gördüğünüz üzere yarasa. Neden çabucak ölüyor? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu diyarda ne yapacağım? Aa, bir dakika. <sighs> Abi geleceği bilmiyorsunuz be abi. Geleceği biliyorsunuz. Oğlum bu ne? Rino Rino. Aa! Ne oluyor lan? Ne bir şey yapacağım. Ya bir papi. Bakın. Ne kadar dayanıklıymış bu abimiz.
Ne oldu bilmiyorum. Ben bu dünyadan nasıl çıkarım? Ben burada. Ben çıkıyorum, koymak diyeceğim. Bir saniye. Ayna var mı? Var. Oğlum tipe bak lan. Yan, yan. Oğlum kendimi yakmayı nasıl başardıysam aynayı. Ya şişesi mi attım ben? Ya şişesi. Al lan şu. Ay yumurta atıyor. Aa, bu zararsız bir şey mi? Heh, gel bakalım. Hı. Hadi bakalım. Bu ne? What? De. Denge de. Bakalım. Buraya da bir yapalım. Bir tane. Hop. Ne? Ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Gözünü seveyim be abi. Ben bunları boşuna mı koydum? O zaman yakıyorum. Ya da yanmıyor lan. İlla ki başka yere koymam gerek. Var mı şurada? Heh, bu ne? 3 monitörlü. Aa. Bakalım. Al. Yerindeyim. Bir saniye. Cayır cayır yandım. Oğlum burası Backrooms gibi ya. Hadi bay bay. Gittim ben.